Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Kasım iki bin yirmi dört Klan Savaş Ligi'nin dördüncü gününü sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Biraz zor bir sürece girdik. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şey olduk burada. Hemen şimdi gösteriyorum şu yükseltmeleri tamamlayayım. Hatta şunu alayım da devam edeyim abi. Şimdi abi avaraj klanı olduk. Gelen geçen bizi fullüyor. Gelen geçen bizi fullüyor. Bir sonraki savaşa, yani bir sonraki aya köylerimizi fullleyip güncelleyip geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sıkıntı. Çünkü abi Kristal üç bize harbi X large geldi. Hemen şöyle köyü gösteriyorum. The One klanına karşı rakip komple üçledi. Yani buralar üçlenecektir arkadaşlar. Zaten kaç? yüzde doksan yedi falan almış. Buralar üçlenecektir. Biz zaten üç tane firemiz var. üç tane eksik köyle saldırıyoruz. Yukarılarda belediye binası eş gelmedi. Buralardan iki yıldız alamadım. Yani üç yıldız alamadım. Sonrasında şunlar falan kaldı. Buralardan da muhtemelen iki yıldız alacağız. Sonra en üstteki şu high voltaj hesabımızla gümbür gümbür gireceğiz diye düşünüyorum. Şimdi abi burada yükseltmeler de var. Bu aklım burada benim şu anda. Şunların bir halledelim ya. Şunlara bir çeki düzen verelim arkadaşlar. Artık ne gelirse onu basıyorum. Hiç ayırt etmiyorum. Ne var ne yok. Basıyoruz arkadaşlar. Şuradan hem de kopya çekerek savaş videosu oldu. Şey, yükseltme videosu. Şuradan altın madenini de basalım. Son bir işçimiz kaldı. Kahraman basamıyorum maalesef. Şuradan bir tane de altın madeni basalım. İşçimizi de bu şekilde tamamlayalım. Kahraman basamıyorum arkadaşlar. Neden basamıyorum? Çünkü ligde olduğumuz için en ufak bir pürüz bile bize şu anda hasar veriyor. O yüzden maalesef basamıyoruz. Zaten belediye binası bir tık üstüne saldırı yaptığımız için bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi biz buraya saldıracağız. altıncı sıraya saldıracağız. Üçleyebilir miyiz? Çok zor, imkansız değil ama zor. Buraya bir saldırı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç savaş yapacağım. Maalesef ki maalesef bir savaşı ben yaptım arkadaşlar. Son üç köy kaldı. üç köyde sizlerle birlikte gerçekleştireceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, şu videoya da abi güzelinden bir like çakmayı unutmayın. Şimdi buraya saldıracağız arkadaşlar. Birlik büyüyor falan fişman cart curt her şey tamam. Kraliçede de zaten Devok varmış. Devok'la da Bir tane şey indirmeye çalışacağız. Orduyu güçlendirdiğim mi? Orduyu güçlendirdiğim bari. bir, iki, üç tane şuraya atalım. bir, iki, üç tane de şuraya atalım. Tamam mı? bir, iki, üç tane de şuraya atalım. Tam şu büyü çanağına bıraktığımız zaman lan nereye gitti abi, görüyor musun? Tam büyü çanağının indirilme şeyi gelmiş. İndirdi abi. Devok'u gönder, gönderdiğimiz yere bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi şu girişe bir adet öfkelendirme attım. Biraz bekliyorum. Zeppelin'i göndereceğim. Zeppelin'i de şuradan doğru gönderdim içeri. Zeppelin kardeş, sen git bakayım binaya. Şimdi biraz gitsin. Şurada hemen bir özellik patlattım. Zeppelin'i kaçırmadım. Binanın tepesine biraz da aşağı doğru eğimli bir öfkelendirme bıraktım. Bina indirdi, hemen X yaylarına doğru gitsin. Biri indi X yayın, bir kaya saçarım biri indi. Diğeri de inecek gibi güzel. X yayın biri kaldı ama yeterli olacak mıdır? Olmayacak gibi duruyor şu anda. Hakkımızda hayırlısı diyelim. İki yıldızımızı aldıysak biraz da yüzde arttıralım. Sonrasında yolumuza bakalım. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Bu videoları niye çekiyorum arkadaşlar? Hani nelerden geçtik, neler gördük, neler yaşadık, bunları sizler de şahit olun, tanık olun diye bunları paylaşıyorum. Köyler ne halden ne hale geldi, ileriki seviyelerini görmek adı altında ne hale geldi bunları paylaşıyorum. Şimdi buradaki işlemimiz de bittiğine göre ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum hızlı bir şekilde, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Burada da iki işçi boşa düşmüş. Bu şurada bari bir laboratuvar dolduralım. Yüksek müsaadenizle şu kara iksirle abi ne basabiliyoruz? Kara iksirle hiçbir şey basamıyoruz. Şurada bir hızlandırma varmış. Hızlandırmayı bas. Çünkü kara iksir dolup taşıyor arkadaşlar. Dolup taşması biraz can yakıyor. Şuradan da kara iksir falanlar fişmanlar geldi. Şimdi yükseltme yapmak istiyorum. Video zaten kısa olacak. Şurada iki dakika arkadaşlar yükseltme yapalım. Ne var ne yok. Hani onlara bir görelim. Onlara bir yükseltelim. Şimdi bu ne kadar istiyordu? beş bin istiyormuş. Vay hain top. Şimdi şuradan da şuna şey yapalım. Havana basalım. Şu havan ne kadar? üç buçuk istiyor. iki bin yedi yüz varmış elimizde. Şu anda zaten de işçimiz bitmiş. Kopya çekecektik. İşçi bitmiş. Şuradan da hemen klan kalesini tazeleyelim. Hızlı bir şekilde hemen gelelim abi. Neredeydi o? Neredeydi o? beş. beşe saldırı gerçekleştireceğiz. Yanlış yere saldırmayalım. Buradan da iki yıldız alıp yolumuza bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Kraliçede de Devok varmış. Birlik bir euro falan fişman cart curt. Burada da her şey tamamsa saldır dedik abi.
Şimdi lan burada da mı orduyu güçlendirme var ya? Lan başlayacağım ordusuna da. Şimdi tam şuradan hafif eğimli bırakırsak hava patlatıcıların neyini aldık? Hiçbirini almadık. Babayı aldık. bir, iki, üç tane şuraya. bir, iki, üç tane şuraya. Tamam mı? Şimdi bakıyorum nerede var? Nerede var? bir, iki, üç tane de şuraya. Ejderhalarımızı şuradan bırakıyorum. Tamam mı? Şuradan da kiralımızı bırakalım. Hop şuradan şu, şuradan bu. Niye böyle bir şey yaptım abi? Bu şeyleri şuradan da Zeppelin'i bırakalım. İki yıldız odaklı oynuyoruz arkadaşlar. Diğer türlü saldırırsam Zeppelin'e takılacağım. Tekte kalma ihtimalim çok yüksekti. O yüzden binaya doğru yakın bir şekilde saldırma istedim. Binayı öncelikle indirip almak istedik. Binayı aldıktan sonra abi temiz. Bundan sonrası yüzde arttırma. yüzde elli ikiyi de buradan aldık. Güzel. üç yıldız gelme ihtimali çok zor. Yukarıda bir kaya saçar var. Hava savunması var. Tekliler var. X yayları var. Yani bizim şeye fazla. Bizim ejder seviyelerine göre belediye binası üst abi. Bir tane okçu kulesi bile fazla olsa köyde, atıyorum beş tane okçu kulesi var ya, altı tane okçu kulesi olsa üçlenmiyor. yedi tane okçu kulesi olsa üçlenmiyor. Bak adamın inşaatçı kulübesi bile bize ateş ediyor abi. O bile istemiyor. Düşünün üçlenmesini. Biz ne yapalım? Şimdi buradaki saldırı hakkımız da bittiğine göre abi bir sonraki köye hızlı ve emin bir şekilde üçlük atmak adı altında geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, günün final saldırısını yapmak için birinci sıradaki hesabımıza geçiş yaptık. Burada da abi belediye binası üst bir köye saldıracağız. Ama buradaki askerler falanlar fişmanlar yüksek olduğu için hani burada zorluk çekeceğiz. Çekmeyeceğiz değil, çekeceğiz ama inşallah sonu üçlükle biten bir saldırı olacak diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Umarım ve lakin veyahut olacaktır diye saldırımı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bir sonraki köye bir bakayım. Aynıydı hemen hemen, düzenleri de aynı zaten. İkiye de bir bakayım. Hepsinin düzenleri aynı hemen hemen. Hepsi neredeyse bir sonrakinin bir tık üstü gibi. Domino taşı gibi dizilmişler abi. O zaman biz de dörde saldıracağız. Ejder saldırsın unuttum gibi arkadaşlar. Yapmaya yapmaya. Ne ejder saldırsın ediyorum kendimce artık. Ya yapmıyoruz ya. Şimdi bir, iki, üç tane şuraya attık. üç tane de yıkmıyor ki anasını. dört tane attık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane de şuraya atalım. Tamam, bir tane kaldı. Bir tane de şuraya atalım. Ben ne yapayım şimdi abi? Bu saatten sonra sizce üçlenir mi bu köy? Şimdi şuraya kral, kraliçe, hop şuradan bütün ejderhalar. Şuradan hemen korucu dedemiz.
Dedemiz biraz içeri doğru git abi dedemiz. Git dedemiz git dedemiz. İçeri git dedemiz. İçeri gitmiyor. Güzel. İçeri niye gitsin ki abi içeride? Çünkü zarar verebileceği şeyler var içeride. O yüzden içeri gitmez dedemiz. Ben olsam dedenin yerinde ben de gitmem. Şimdi şuradan da şampiyonumuzu bırakalım şu köşeden. Binayı aldık. Kartal topunu aldık. Kaya saçarı aldık. Güzel. Orada bir adet şey çıktı. Kasirga tuzağı çıktı. Onu da alt etmiş olduk. Köyde bir tane monolit kaldı. Monolit bize zarar verecek, vermeyecek diye bir kaide yok. Kralın özelliğini bastım manuel. Şampiyonun özelliğini bastım manuel. Tamam mı abi? Şu monolit kardeş bize zarar vermemesi için monolite bir adet attım. Orada bir adet dondurma. Kafasına. Kraliçe yattı. Oradaki monoliti de alamadık abi. Zaten kaya saçar vardı. Köydeki her şey dağıldı. Sağa sola gitti. Monolit uyandı. Bu saldırıda iki yıldızla sonuçlandı arkadaşlar. Yapacak maalesef hiçbir şey yok. Şimdi alttan burayla iki yıldız almaya çalışayım. Ejderler yemin ediyorum şu duvarın orada biter. Gidemez. Güçlendirsek de gidemez. İki yıldız alamazdık. Burayla aşağıdan iyi üç yıldız al desem olmaz. Hani üçlük atarız ama alttakiyle buradan iki yıldız alamayız. Tekte kalırız. O yüzden hiç problem değil, sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle hemen sezon bilgilerini gösteriyorum. Şimdilik yüz yirmi dört yıldız alıp üçüncü sıraya yükseldik ama günün sonunda maalesef yeniliyoruz arkadaşlar. Yani on yıldız alamayacağız. Adam on yıldız alıp bizim üstümüze geçecektir diye düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı. Bugünlük bu kadar da beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, şu videoya da abi bir like, bir şeyler, bir yorum, morum bir şeyler atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.